İlk dersimiz kök bilgisi. Heh. Kiş kökü. Kiş. Kiş diye bir kök mu var lan? Oğlum ne oluyor lan? Beni nereden duyuyor bu? Duyarım. Kulağımla da duyarım, gözümle de görürüm, saçını da yonarım. <laughs> ee, tamam matematik dinleyelim. Matematik dinleyelim. Eksi altı sıfırdan kökler toplamı Eksi B bölü A'dan hocam cevap 5'tir. <laughs> Kusura bakma da nah 5'tir. Tamam. E, tarih. Sultan Ahmet Camii'nin mimarisinde batının etkisi var mı yok mu? Var. O var diyen ağzının üstü konuşun bir tane çakarın. Şurayla ne oluyor koyun lan? Bir tane vurun. Sana ne diyorum ben? Bu dönem ee, batının tamam. etkisi. Tamam. İyilik etleri. Saçıyorum. İyilik etleri. İlk gelen. Bak ilk parmak. İlk gelen iyilik. Tamam. Sonraki hal kaynaştırma.